Gökçe ile Gürol uyuduğuna göre artık eve gizlice girip Gökçe'nin içine girebilirim. Şöyle koyalım bakalım merdivenleri. Şöyle camı açayım, tamamdır, içeri girdim. Şunlara bak nasıl da uyuyorlar. <laughs> Şimdi küçüleceğim de Gökçe'nin içine gireceğim. Ve sonra Gökçe'yi kontrol edeceğim. İşte bu, artık mini minnacığım. Şöyle uçma aletini de takayım. Tamamdır. Şimdi Gökçe'nin tam da ağzından içeri gireceğim. Hadi bakalım. Hoba. <laughs> Çok güzel. Gürol halen uyuyor. O zaman ben de şöyle aldığım ses sistemlerini buraya koyayım. Bu ses sistemlerinden çok yüksek sesle müzik açacağım ve Gürol'u korkutarak uyandıracağım. <laughs> Çok iyi olacak. Hadi bakalım, açalım bakalım şöyle müziği.
Aa, bu ses de ne?
Hadi bakalım aşkım, uyan.
Ya Gökçe kafayı yemedin sen. Bu sesler de ne? Kapat şunu, kapat şunu, kapat şunu abi. Oh, az kalsın kulağım sağır oluyordu ya.
Ya bir şeyden anlamıyorsun sen de Gürol he.
Una o sesleri Göğe amca altıma yaptım bana korkudan.
Ya sorma Tombiş ya. Gökçe yüksek sesle müzik açtı uyandırdı bizi.
Hani altıma yaptım Göğe amca, valla kaka yaptım altıma ya.
Tombiş harbiden kaka yapmışsın altına. Hadi git sen tuvaletteki poponu temizle.
Hani Gökçe abla bir de böyle koku senin açmaya.
<laughs> Size şaka yaptım, şaka yaptım.
Ya Gökçe sen kafayı yemedin, böyle sabah sabah şeyler mi yapılır? Oh, neyse sıkıntı yok hadi, ama bunun intikamını senden alacağım.
Tamam aşkım, alırsın yani, sıkıntı yok.
Senin sesin birazcık değişik gibi, ne oldu ya? Hasta falan mısın?
<laughs> Ay evet, kusura bakma aşkım Tom, canım benim. Evet, birazcık yani hasta oldum, grip oldum da sesim garip çıkıyor olabilir yani. <laughs>
Sıkıntı yok. Neyse hadi gel bakalım kahvaltı edelim.
Bir dakika, kahvaltıyı ben mi hazırlayacağım?
Tabii ki de yani Gökçe sen hazırlayacaksın. Başka kim hazırlayacak, öyle değil mi Tombiş?
Gökçe abla karnım kaşınıyor, bana hemen hamburger hamburger.
Vallahi bana şöyle sucuklu yumurta yapsam var ya çok iyi olur he. Yapar mısın?
Ya ben yemek falan yapamam. Bugün dışarıdan yiyeceğiz.
Dışarıdan mı yiyeceğiz?
Evet, hadi bakalım McDonald's'a gidiyoruz.
Oley yaşasın.
Ya McDonald's mı? Gökçe sen kafayı yemedin. Hayretler olsun, sen sabah sabah hamburger yedirmezdin bize. Ne oldu sana? Kafana saksı falan mı düştü?
Canım çekti yani, hamburger canım çekti. Ne olamaz mı kardeşim? Ay, aşkım yani.
Kardeşim mi? Ne kardeşi Gökçe?
Ya işte yani aşkım yani. <laughs> Hadi gelin bakalım hamburgerciye gidelim.
Hadi bakalım Göğe amca. Double Whopper Big Mac alacağım.
Ben de soğan halkası patates hadi gidelim bakalım Tombiş.
Allah Allah. Gökçe birazcık garip davranıyor ama anlamadım herhalde, hastalık kafasına vurmuş.
Hadi Göğe amca gelsene.
Tamam geldim geldim ya. Geldim bakalım. Ne alacaksınız siz?
Ben şöyle bakayım. Ben bir tane Double Whopper McDonald's alıyorum. Bir tane Big Mac, bir tane cheeseburger, onlu soğan halkası, 10 tane nugget, 3 tane kola.
Ya Gökçe sen o kadar şey nasıl yiyeceksin?
Ya yiyeceğim işte, açım yani, Allah Allah, olamaz mı? Ya bir hamburgeri bile sevgilinden çok görüyorsun. Ayıp gerçekten Gürol, ayıp gerçekten.
Vallahi Göğe amca ayıp ediyorsun kıza. Ben de o zaman 5 tane Big Mac alayım. Hadi bakalım Gökçe abla. Biz seninle dışarıda oturalım. Göğe amca ödesin bakalım.
Hadi bakalım aşkım Tom, canım Nutella'm benim, kurabiyem. Sen öde bakalım, ben bekliyorum seni dışarıda. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Allah Allah, bu kadar şey ne yapacaksa bu kız. Efendim merhaba. Biz 5 tane Big Mac, 5 tane Whopper menü, 5 tane cheeseburger, 10 tane soğan halkası.
Tombiş, sen kimle konuşuyorsun bakalım telefonda?
Yiğit Gökçe abla yeni kız arkadaş yaptım. Oyuna konuşuyorum valla kız çok güzel biliyor musun ya?
Ya Tombiş, sen bu şişko halinde bir kızla konuşmayı utanmıyor musun ya? Çirkin seni. <laughs>
Ya Gökçe abla niye öyle diyorsun ki sen bana? Sen bana her zaman yakışıklıyım, güzelim, yakışıklı tombişim benim demiyor muydun?
Ya yürü gitme, böyle yakışıklı mı olur? Bir de bir kere ter kokuyorsun ve kaka kokuyorsun. Çirkin Tombiş. <laughs>
Ya Gökçe abla niye öyle konuşuyorsun benimle?
Ya bu Gökçe bu kadar hamburgeri ne yapacaksa anlamadım yani. Aa Tombiş neden ağlıyorsun? Hamburgerini getirdim.
Gökçe abla bana çok kötü davranıyor Gökçe amca.
Ne kötü mü davranıyor Gökçe, sen çocuğa ne dedin yine ya?
Ya aşkım bir şey demedim yani, kızla konuşuyordu. Sadece ona şişko olduğunu söyledim. Bir de ter koktuğunu, bir de çok dombili ve çirkin olduğunu söyledim. Yani alt tarafı bunları dedim.
Ya Gökçe niye öyle çocuğa öyle şeyler diyorsun? Bak yazık değil mi ya?
Ya ne olmuş yani, ama doğruları söyledim Gürol. Hadi ver şu hamburgeri, ver bana şu hamburgeri. Vallahi yoksa seni yerim.
İyi tamam al yedi bakalım şunları. Allah Allah, bu kadar Big Mac'i ne yapacaksan?
Ay 5 tane Big Mac. Kola almadın mı? Kola almadın mı?
Kola da aldım, al iç bakalım.
Heh, ver bakayım şöyle şunları. Nam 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 nam. Çok teşekkür ederim aşkım. Nam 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 nam. Allah kurt gibi açım. Nam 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 nam.
İyi bakalım hadi ye sen. Tombiş'im hadi gel bak sen de al ama bak sana ben 3 tane cheeseburger bir de kola aldım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim Gökçe amca. Nyam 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 nyam.
Aşkım ben bütün hamburgerlerimi yedim. Şimdi markete gidelim hadi. Daha doymadım, bir de çikolata al bana.
Yuh Gökçe. Ya sen bir tane hamburgeri bitiremezsin. Daha ne çikolatası?
Ya bir sevgiline gerçekten çikolatayı çok mu görüyorsun? Ayıp gerçekten ya.
İyi tamam hadi gidelim bakalım. Marketten ne alacaksın?
Çikolata alacağım, donut alacağım, bir şeyler alacağım. Sana ne Allah Allah.
Ya hadi gidelim bakalım. Allah Allah, bu Gökçe böyle yemezdi. Ne oldu acaba buna? Hadi Gökçe marketten çikolata al da çıkalım, tamam mı?
Ya ne bir tanesi aşkım benim, bir tane almayacağım. Buradaki bütün çikolataları alacağım.
Gökçe abla bana bir tane versene, canım çekti.
Ya yürü git tombiş. Zaten çikolatayı yiye yiye çikolata gibi dombili oldun. <laughs>
Ya Gökçe çocuğa niye öyle dedin?
Ya dedim işte sana ne? Hadi şunların parasını öde çıkalım. Aa daha burada çikolata varmış. Ben bunları görmedim ki canım sevgilim. Hadi sen bunları git hadi. <laughs> Ben de bunları dışarıda afiyetle yiyeyim. Nyam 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 nyam.
Ya afiyet olsun bakalım. Köylü abi fiyat ne kadar acaba?
Toplam fiyat 32 lira.
32 lira, tamam verdim şöyle. Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler. Ha, Gökçe bir tane versene çocuğa, bak canı çekmiş.
Canım çekti Gökçe abla, bir tane ver.
Hayır vermeyeceğim ya, yürü git şişko. Bunların hepsi benim. <laughs> Hepsini ben yiyeceğim. Nyam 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 nyam.
Ya Gökçe oha! Ya 5 tane hamburger yedin, bir de 20 tane çikolata yiyorsun.
Ya benle konuşma Gürol. Senden ayrılıyorum tamam mı? Ayrılıyorum senden. Yani bir çikolatada bile gözüm mü kaldı yuh yani. Ben gideceğim kendi paramı kazanacağım. Sana muhtaç olmayacağım. <laughs>
Ya tamam tamam, ağlama ağlama. Öyle demek istemedim aşkım. Ne bileyim yani. Normalde sen bir tane hamburgeri bitiremeyen kişisin. Şimdi gittin 5 tane Big Mac yedin. Sonra gittin 5 tane 10 tane çikolata yedin. Bir garip geldi yani.
Yani bugün iştahım açık. Ne olmuş yani Allah Allah. Neyse aklımda benim bir tane fikir var. Hadi gel senin saçını kestirmeye gidiyoruz.
Ne? Saçımı kestirmeye mi gidiyoruz? Benim saçımda ne var ki?
Ya işte sana yeni bir stil yapacağız işte. Hadi gel beni takip et. Kuaför Bilal'e gidiyoruz. Hadi gel bakalım.
Kuaför Bilal'e gidiyoruz. Hadi gidelim gidelim de abi benim saçımda bir şey yok ya. Şu anda kesilmesi gerekmiyor aslında da. Neyse sen üzülme, hadi gidelim.
Hadi gel gel Gürol gel bak. Şimdi sana aşkım benim çok güzel bir saç yapacağız. Merhaba Bilal abi.
Oo, bakıyorum kimleri görüyorum, Çalışkan ailesi.
Abi bugün senden bir şey isteyeceğim. Bugün aşkım canım sevgilim Gürol'un saçını ben kesmek istiyorum.
Ne? Sen mi geleceksin saçıma? Böyle bir şey izin vermem Gökçe maalesef.
Ya neden aşkım ya, ben keseyim bak. Yoksa ayrılırım senden bak. Ayrılırım yoksa senden.
Ay, en ufak şeyden ayrılıyorsun sen de be. Ne garip davranıyorsun bugün, bir garipsin. İyi tamam hadi senin istediğin olsa hadi sen kes saçımı.
Teşekkür ederim canım sevgilim.
<laughs> Acaba bakalım Gürol senin saçın nasıl olacak, kesin tavus kuşuna benzeyeceksin.
Ya sus Bilal abi, dalga geçme benimle ya.
<laughs> Benim sevgilim çok güzel olacak. Hadi Gürol bakalım. Önünü dön şimdi, ben senin saçlarını çok güzel keseceğim. Şöyle keselim bakalım. Hop hop.
Ya Gökçe çok kesiyorsun saçımı ya.
<laughs> Gökçe amca bugün için keltoş Olacaksın vallahi çok komik olacaksın.
Ya Tomisere dalga geçme, sus bakayım ya. Aa Gökçe saçımı acıtıyorsun, ne yapıyorsun, düzgün kes ya.
Ya amma alıyorsun sen de Gürol, birazcık yani erkek gibi ol, kız gibisin. Tamam, şimdi bu işlem bitti. Şimdi şuradan şöyle bir kırmızı boyayı alayım ben elime.
Ne? Kırmızı boya mı? Saçımı boyayacaksın.
Yok yok ya, hafif yani şöyle bir sprey sıkacağım. Sprey sıkacağım güzelleştirmek için saçını.
Ya o boya değil mi elindeki kırmızı boya?
Yok canım, ne boyası? Boyayla alakası yok ya. Hadi hadi bak gel, çok güzel yapacağım saçını, tamam mı? Şöyle sıkayım bakalım şöyle. Oh oh.
<coughs> Ya Gökçe bu bildiğin boya <coughs> kötü kokuyor.
Ya değil boya aşkım benim, dur bakalım birazcık şöyle önüne doğru sıkalım şöyle. Yüzüne doğru. Oh oh.
<coughs> Ya boğdun Gökçe beni vallahi ya.
Tamamdır, bitti. Çok güzel oldun aşkım.
<laughs> Noy amca bu cin dibine böyle. <laughs> Ulan kendine baksana bir. <laughs> Uy uy gülmekten öleceğim valla.
<laughs> Ya öyle deme Tomuç, bence çok yakışıklı oldu.
Ne yaptınız siz benim saçıma? Bir dakika aynadan bakacağım şimdi. Hı? Hı? Aa! Ne yaptınız siz benim saçıma? Bu halim de benim.
<laughs> Çok komik oldu bence.
<laughs> Noy amca valla bu kırmızı saç sana çok yakıştı. Hatta sana bir tane şarkı söyleyeceğim. Kırmızı sana çok yakışıyor. Aa, aa.
Ya benim saçımı düzeltin. Bilal abi saçımı düzelt benim.
Maalesef düzeltemem Gürol. <laughs> Çünkü o kalıcı boya.
Ne? Kalıcı boya mı? Gökçe sen bana kalıcı boya mı yaptın? Kalıcı boya mı yaptın sen bana? Saçımı düzelt, saçımı düzelt.
Ya Gürol amma abarttın sen de aşkım yani. Sevgilin için hani her şeyi yapardın. Aa, hapşuracağım. Hayır, hapşırmamam lazım. Hapşu. Merhaba.
Hı? Kerem komiser?
Merhaba kardeşim. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Ha? Bir dakika. Sen küçük olup Gökçe'nin içine girmişsin.
Nasıl olur ya? Neredeyim ben? Ayrıca senin bu halin ne Gürol?
Gökçe bu senin içine girmiş küçülüp Kerem komiser.
Ne? Beni mi yönetiyor o zaman?
Evet.
Anlamadım ben.
Yok öyle bir şey ya, Allah Allah. Neyse hadi ben kaçıyorum, kendinize iyi bakın, görüşürüz. <laughs> Yakalayamaz ki ezik.
Lan Kerem komiser saçımı boya ettin, kırmızıya boyadın. Bütün paralarımı yedin Gökçe sayesinde. Ben de seni yiyeceğim, küçüldün demek ki. Gel lan bakayım buraya, kaçamazsın.
Hey hey, ne oluyor?
Aa, bırak beni, bırak beni.
Gel bakayım buraya. Şimdi seni var ya tek lokma yiyeceğim. Gel bakayım buraya.
Aa, yardım edin. Manyak yiyecek beni.
Gel bakayım buraya. Aa, ham.